Bu şiir, çilenin ablukasında, yokluğun, yoksulluğun en son havasında, ölümün son dudaklarında, çaresiz bir evlada babası tarafından yazılmıştır.
Evlat, ve şimdi son vedaydı sana, size, hepinize. Bir çukur etrafında toplanan bunca karabalık ne diye? Yaşaması gereken onca güzel şey varken, bu karabalık ölüm var diye, ölüm, ölüm. Yaşadık, çektik, acıdık, acındık ama bitti. Bir gün olsun, bir tek gün, bir Allah'ın günü, daha göremedim düğününü. Gözüm açık gitmedim evlat, gözüm hiç kapanmadı ki, gel de sen kapat. Umut fakirin ekmeğidir. Öyle anlatmıştı büyük baban. O da bir gün içinde kaybolup gitmişti aramızdan. Mirasım yoktu size bırakacak. Geride kalan bakkal Mahmut amcanın hesabını mutlaka kapatın. Kul hakkıdır. Bize yakışmaz evlat. Ha, bir de kasap Sami Usta'ya uğrayın. Hakkını helal etsin. Olsaydı verirdi usta, babamı bilirsin. Ölümümden sonra evin büyüğü sensin evlat. Anana, kardeşlerine iyi bak. Onlara miras olarak sana bıraktığım adamlığı, insanlığı, saygıyı, sevmeyi bırak evlat, sevmeyi bırak. Düşman olsan olamazsın. Biz düşmanlığı bile beceremeyiz ki. Ekmeğine sahip çık, emeğine sahip çık. Şimdi veda zamanıdır. Şimdi ayrılık. Şimdi bir daha buluşmayı bekleme zamanıdır. Alın terimin her damlası sana, sana ve kardeşlerine helalı hoş olsun evlat, helali hoş olsun. Babanız sizden razıdır. Siz de babanızdan razı olun evlat. Mertlik var mertlik, adamlık var adamlık. Sana son nasihatımdır evlat. Şan, şöhret, para bunlar gelip geçici. Bunları kaybedersin ama bir gün, bir gün mutlaka kazanırsın. Sana altın bir miras bıraktım evlat. O da şereftir. Şerefini kaybetme. Çünkü şeref bir gitti mi bir daha asla gelmez. Ölüm bile gelir, ölüm bile gelir ama şeref, ama şeref asla gelmez, asla gelmez.
Uyan babam, babam uyan.
Uyan babam, babam uyan. Başımıza ne iş geldi? Başımıza ne iş geldi?